Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <coughs> Roblox'ta <coughs> kas simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Kas simülatöründe çok kaslanacağız. Ben burada ikinci dünyaya geçmiştim. Evet, ikinci dünyamıza hemen gidelim arkadaşlar. Ben bu oyunu oynadım. Geliştim. Şimdi sizlerle birlikte daha da gelişeceğiz arkadaşlar. Hemen şöyle gelip çalışalım. Çalış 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 çalış. Şimdi burada etkinlik yumurtası var. Etkinlik yumurtasını alana kadar duralım. üç milyon olmamız lazım arkadaşlar. üç milyon olamadık. Arkadaşlar ben dışarıdan geldim. Direkt video çektim. Videoya başladım. Şimdi gidelim bir savaşalım. Ne kadar kas göstereceğiz. Aa, elliye kum git. <laughs> Direkt bu dünyaya geldim. Bu dünya. yüz elli bin ismi. Eee, üç milyon. Güneş adası. Güneş adası. Kum koyu. Kum koyu burası mı? Ha, aynı yermiş. Ben de farklı yere gidiyoruz zannediyorum arkadaşlar. Bir yarışmaya katılalım. iki milyon kasım var ama burada kaslar hiç benzemiyor. Böyle kıyafet olunca. Çıkarınca ama kas gözüküyor. Hadi. Hadi. Hadi adamları yeneceğiz. Hadi gelmemiz lazım. Gelmemiz lazım. İşte bu. İkinci olduk. on beş bin zafer verdi. Açalım bir bu yumurtadan. Güzel bir şey versin bize, ne diyor. Yengeç verdi. Ne yapacağım yani? Yengeçle kuduracağım mı? Kudur kudur baby. Bir tane daha ver güzel bir şey. Hadi bakalım. Sıra dışı verdi. Of. Bakalım neler vermiş. Ben sekiz yüz katı pet var. sekiz yüz yirmi beş katı pet vermiş. Güzel. Sıradaki box kaldırma şeyimiz üç nokta bir milyon. üç açılıyorum. Geçelim. Çalışalım, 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 çalışalım. Çalış, çalış, çalış. Çalış, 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 çalış. Arkadaşlar üç nokta bir milyon alalım. Tekrar videoyu Açalım. Burayı da çalışalım arkadaşlar. Çalış çalış çalış. İşte gördünüz mü? Arkadaşlar bakın. <laughs> Arkadaşlar videoyu kapatacağım ben. üç nokta bir milyon olana kadar ama vazgeçtim. Biz böyle çalışırız zaten, hızlı gelişiyorum.
Öğlen namazını kılıyorum.
Bas. Hadi.
Ezanı saat kaçta okunuyor?
Hadi. Eşya. Oh, bunları kullanalım. Bas. iki nokta yedi K. Oy, şey geldi. Bas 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 bas. Hadi. Hadi. Bas. Bas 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 unutkum.
Abdestimi alayım da. Bundan sonra da balığımı temizlerim.
Bas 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 bas. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Basıyorum. Basmam lazım. Bas. Bas. Yükseliş hazır diyor. Yükselmeyeceğim. Sadece böyle böyle tıklayacağım ve üç milyon. İşte bu. Neyse. üç nokta bir milyon alamadık daha. üç milyon alamadık da üç nokta bir milyon alamadık. İşte bu oldu. üç nokta iki K'lık geldi. İşte bu. Hemen şu yanındakine geçmek istiyorum. Bunların birincisini yenince kaç wins veriyorlar unuttum onu. Kaldır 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 hop kaldır. Kim bu? Bir saat kırk dört dakika oynamış. En fazla onu devam ettiriyorum. on dokuz yumurta aç. Ay elli yumurta aç. Bir de elli yarışma kazan diyor bana. beş milyon. üç nokta iki, üç nokta yedi geliyor. İşte bu. dört milyon önce bir yarışmaya gidelim bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Hediye gelmiş. Arkadaşlar hediye açtım. Hasar geldi. Tamam devam et. Devam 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 devam. dört milyon olalım. dört milyon olalım. dört milyon dört milyon. Milyon kırk dört olmuş. dört milyon olalım. Hadi. Hadi. dört milyon. dört milyon olduk. Şimdi gidelim bakalım. Bu ne? Bu ne? Kas ne? dört milyon kas ne var?
Hadi başlasın. Direkt bir milyon. Bu iki milyon. Hadi üç milyon. Hadi be. Şu keçiyi geçebilsek var ya. Birinciye yetmiş beş K birinciye geliyor. Birinci kaç güç? Birinci. dört nokta otuz yedi. Oha, burada dört milyonuz. Ama geçmemiz lazım. Çok yakınız var ya. Birazcık daha çalışalım. dört nokta beş olalım. Sonra gidelim. Aha. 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 Aha, şurası yediye geçtiğinde yenebiliyorum artık onu. Yenebiliyorum. Ama böyle hemen olmuyor. O yüzden şimdi bir beş milyon yapınca mı gitsek? dört nokta beş yapayım, eğer öyle yenemezsem beş milyonda gideceğim. Şimdi iki, bir. Gel buraya. Birinci. Birinci daha hızlıyım. Daha hızlıyım, daha hızlıyım, daha hızlıyım, daha hızlıyım, daha hızlıyım. Hayır, daha hızlıyım. Tego atıyor. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Çok az kaldı. beş milyon olunca. Çok az kaldı. beş milyon da değil. dört milyon yedi yüzde bu sefer deneyelim. dört milyon yedi yüzde geçebilecek miyiz? Hatta beş milyon, beş milyon. beş milyon az var. Geçemedik ya. Geçemedik. Geçsek çok iyi olacak. Hadi beş milyon oldu. Hadi beş milyon oldu. Tamam, başlayalım. Adamla geldi. Başladık. Hadi birinci yerimizi aldık. İkinci yerimizi aldık. Üçüncü yerimizi aldık. Teheguat geç. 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 Birinciyiz. Birinciyiz. Birinciyiz arkadaşlar, birinciyiz. İşte bu.
Çok iyi. Devam. Gel bakalım. İşte bu be. Çok iyi. Çok iyiydi var ya. sekiz K geldi yanıma. üç nokta iki, üç nokta iki geliyor. Şu an ben kaç dünya için de hazırlık yapıyorum. altı milyon olalım gideceğim. Hadi hemen altı milyon olalım. Bir dakika kalmış. Hadi. Hadi. Olsun artık. Oldu mu? Son on dakika şeyin gelmesine. Yumurtanın iki milyon yumurtası. iki milyon. Nereye gidiyorum ben? Dünyamıza geldim. Geçtim. Şimdi böyle böyle. Öbür dünyaya gidelim. Öbür dünyaya yedi yüz elli bin dünyası istiyor. yedi yüz elli bin defa. Yani öbür kesin o yedi yüz elli binlik dünyadan sonra şey isteyecek, bir milyon falan. Keçiyle hemen geçelim. Goat. Biz. İşte bu. Ayaz ailesinin gücü. Hadi bakalım. Oo, altı yüz on iki kaldı çocuk geldi. Bir milyon milyon toz yutturdum herhalde. Yutturdum gerçekten. Keçiye tozumu yutturamadım ya. Yutturdum. İşte bu. O ikinci.
Benimki bitti, çocuk hala yarışıyor ya. Hadi benim oyun bozuldu. Ne? Allah güzeldi. Keçi az önce çocuk olarak gözüktü. Yarışa katılan çocuk olarak gözüktü. O kadar hızlı tıklıyorum ki kesin oyun çöktü. Bir de çok hızlı değil mi? Okey, bitti. Top bitirmeden yarışı bitiriyorlar. Niye benim kazanacağımı anlamadım. Oluyor. Şöyle bir yapalım. Ekran gitti. Neyse. Hadi. Hadi bir daha kazanacağız. Kazandık. Kazandık. Çıka basıyorum, ne oluyor abi ya? Ne zaman yedi yüz elli bin olacağız ya? Az kaldı ama. Hemen olalım diyorum ben. İki kişiyi geçtim. Zaten bitti. Yaşasın altı. beş yüz olabilir miyiz olduk? Hüseyin o zaman ya. Bu dünya az kalmıştı. Şu an kaç binsiz? Şu an kaç binsiz? altı yüz otuz bir bin. otuz bir bin mi? Tövbe tövbe tövbe. Hadi. Geliş geliş geliş. Hadi bakalım. Arkadaşlar ya ne zaman gideceğiz? Az kaldı ama hemen geçmek istiyorum. Ben çünkü sabırsız bir çocuğum. Uhu. Arkadaşlar bu arada yorumlara ben kaslıyım diye yazar mısınız? Kaslı olanlar. Bir yorumlara gelsin. Bitti. İşte bu öbür dünya. Basılı tutacakmışız.
Ve sıradaki dünyaya hoş geldik. Bir şey yapmadım arkadaşlar. Şimdi yirmi dört milyondan mı başlıyor? Sen şaka mı? üç yüz kırk yedi milyon mu? Ne diyorsun? Şaka yapıyorsun. Şu an üç milyon vis vereni yenebiliyor mu? Hı. Bari onu yenek. Öyle basıyorum ki onu bile yenemeyeceğim sanki. Oha, balıkçıyı yenemiyorum. Ama balıkçı sen benim gerçek hızıma ulaşsan şu anda altı milyonluk. Ben seni yenerim. O altı nokta iki diyordu bak ben altı nokta altmış dokuzum. Yok, en son hızıma geldim. Hadi. Şimdi seni yenip geçeceğim. üç milyon bilsini bana vereceğim. üç milyon. Geçtim altı nokta ikiye. Geçemedim. yedi yüz elli kazanıyormuş o. Onu, onu bile geçemedik var ya. on sıfır diyor. Peki üç nokta iki geliyor. Arkadaşlar orası çok zor. Burası gerçekten acayip zor arkadaşlar. Burası gerçekten çok zor. Acaba bunun ilk şeyi nereden? Hangi seviyeden başlıyor? Öbür seviyedekinde duruyorum.
Burak. Yeşil tava mı istiyorsun kızartma mı?
on dokuz milyon.
Yok hayır, söyle, söyleyeyim ona göre.
Oha.
Tamam, seni istiyorsan ondan yapacağım.
on dokuz milyon ne?
Ha, ha, kantiler güzele benziyor. Tamam hadi karın hızlı doyuruyor.
on dokuz milyon ne ya? Çüş.
Tamam, şimdi ayıklayayım. Söyleyeceğim, ona göre alacağım da onun için.
Bas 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 bas.
Tamam hadi.
Biz bunları nasıl yeneceğiz? Arkadaşlar biz bunları nasıl yeneceğiz? Biz bunları nasıl yeneceğiz ya arkadaşlar? Çok zorlar. Nasıl yeneceğiz? Acaba şunları bir şanslık ona kaç veriyor? Çok merak ediyorum.
Haydi. Burada rebirth atmak gerekebilir. Burada şey olabilir ya. Rebirth atmak. Yeniden doğuş yapmak gerekebilir. Çünkü onunla daha da üç yüz arttırıyor şu an bana. Daha fazla ama bunu dokuz yüz arttırıyor. Şimdi gidelim bir yarışalım. Gidelim bir yarışalım. Gidelim. Bir kere yarışa gidelim. Şimdi kas göstermeye başlayalım. Hadi be. Yürü be, dört milyon ulaştı hadi. Balıkçıyı geçeceğiz. İnanıyorum. Hızlandım. sekiz milyona girdim. sekiz milyona girdim. Girdim. Hadi. Hadi daha var ya. sekiz nokta dört milyon oldum. Geriye geçtim. Onun yerini aldım. Ne? Nasıl ya? Geçememişim. Nasıl? Nasıl geçemedik ya? Aha. Disco etkinlik yumurtası. Açıyoruz. Ne çıktı? Yine o tavşan çıktı değil mi? Arkadaşlar hepinizi çok çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.